Herkese selamlar. DGS tercih dönemi içerisinde öğrencilerimizin en avantajlı olduğu konu ders muafiyeti elde ederek, yani üniversiteleri kazandıktan sonra belki 10, belki 15, belki 20 dersten muaf olarak eğitim hayatlarına başlamalarıdır. Bu kapsamla birlikte DGS'nin tercih dönemi içerisinde ders muafiyeti işlemlerinizi nasıl gerçekleştirebileceğinizi sizlerle paylaşıyor olacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, DGS'de ders muafiyeti işlemleri gerçekleştirebilmek için öncelikle genel bilgilerimizi iyi bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. DGS'de ders muafiyeti elde edebilmemiz için ilk ön koşulumuz sizin mezun olduğunuz ön lisans programla tercih edeceğiniz lisans program arasında derslerin içeriklerinin %80 oranında benzemesi gerekiyor. Örnek olarak sizler ön lisans programlarında ilk ve acil yardım programı adı altında bir ders aldığınızı düşünelim. Ön lisansta almış olduğunuz bu dersin içeriğini inceledikten sonra lisans programında tercih edeceğiniz, örnek olarak İstanbul Üniversitesi'nin ilk ve acil yardım adı altında karşımıza gelen dersin içeriğini incelemeniz gerekiyor. Bu iki ders arasındaki benzerlik oranı %80'den fazla bir şekilde karşımıza geliyorsa sizler ders muafiyeti alabilmek için ilk ön koşulu sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Ama buradaki benzerlik oranı %50 seviyesinde, %60 seviyelerinde karşımıza geldiği durum içerisinde ilgili dersten herhangi bir muafiyet elde edemiyorsunuz. Ders muafiyetleri konu başlığı içerisinde ders içeriklerinin yüksek benzerlik oranına sahip olunması gerekmektedir. Ders muafiyeti elde edeceğimiz dönemler içerisinde bizim için önemli olan ikinci başlık ise inisiyatif süreciyle karşımıza gelen bir başlığımızı oluşturuyor. Sizin ön lisansla almış olduğunuz dersin adının ilk ve acil yardım olduğunu düşünelim arkadaşlar. Lisans programında ise bu dersin karşılığı, yani içerik bakımından kıyaslandığında dersin adının ilk ve acil yardım teknikleri olduğunu düşünelim. Bakın, ön lisans ve lisans programlarında dersimizin adı farklılaşmış oldu. Bu durum içerisinde karşımıza gelen durum birinci önergemizi sağlasa bile, yani burada sizlerin ders içerikleri %80'in üzerinde benzerlik oranına sahip olsa bile ders muafiyeti işlemlerinizi gerçekleştirecek danışman hocalarınız şunu diyebilir: Bizim üniversitemizde bu dersin adı ilk ve acil yardım teknikleri. Öğrencinin mezun olduğu üniversitede bu dersin adı ilk ve acil yardım. Dolayısıyla ders ismi birbirine tamamen örtüşmediği için doğrudan muafiyet vermediği bir durumla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ama bazı danışman hocalar da sizin durduk yere zaten bitirdiğiniz dersi tekrar almamanız adına, açıkçası biraz daha sürece olumlu yaklaşan kişilerde gördüğümüz durum bu. Sizlere benzerlik oranı %80'in üzerinde olduğu takdirde ders muafiyetinde imkan sağlıyor. Yani ders muafiyeti işlemlerinizi gerçekleştiriyor. Ama bu durum bir inisiyatife dayalı olarak karşımıza geldiği için bizler de burada profesyonel anlamda bir ders muafiyeti hizmeti sağladığımız için Öğrenci yarın bir gün bizlere olumsuz bir geri dönüşte bulunmaması adına bu tarz bir durumla karşılaştığımızda bu veriyi ders muafiyeti olarak öğrencimize yansıtmıyoruz arkadaşlar. Bunun nedeni işlemi gerçekleştirecek danışman hocanın inisiyatifinde karşımıza gelecek bir durum olması. Size buradan muafiyet verebilir, vermeyebilir. Bu inisiyatif doğrultusunda açıkçası biz risk alarak hareket etmiyoruz. Ders muafiyeti gerçekleştireceğimiz dönemler içerisinde derslerimizin içeriği %80'in üzerinde benzer olduktan sonra bakacağımız diğer veri kredi ve AKTS'lerin uyumudur arkadaşlar. Sizin derslerinizin içeriği %80'in üzerinde uyumlu olduğunda kredi ve AKTS'leriniz denkse bu dersten muafiyet elde edebilirsiniz. Sizin kredi ve AKTS'niz tercih edeceğiniz lisans programına göre kıyaslandığında sizinki daha yüksekse muafiyet elde edebilirsiniz. Tercih edeceğiniz lisans programına göre yine kıyaslama yaptığımızda sizin kredi ve AKTS'leriniz daha düşük bir seviyede karşımıza geliyorsa bu durumda muafiyet elde edemezsiniz ilgili dersleriniz adına arkadaşlar. Ders muafiyetleri dönemleri içerisinde karşımıza gelen bir başka durum ise genel olarak uygulama dersleri, proje dersleri, staj derslerine muafiyet verilmiyor arkadaşlar. Özellikle bu pratik olarak sahada tecrübe elde edilmesi gereken uygulama, proje, staj gibi dersler şu yaklaşımla birlikte reddediliyor. Ön lisansla almış olduğunuz dersi belki araştırma görevlisi vermiştir. Ama ilgili lisans programında belki profesör ilgili dersi veriyordur. Bu gibi durumlar ortaya çıkacağı için uygulama bazlı sistemler içerisinde karşımıza gelen derslere %90, %95 hiçbir üniversite muafiyet vermiyor arkadaşlar. Biraz daha teorik anlatımın ön plana çıkmış olduğu derslerde muafiyet durumu karşımıza gelmiş oluyor. Ders muafiyeti dönemleri içerisinde dikkat edilmesi gereken bir diğer başlık ise genel olarak bölünmüş derslere de muafiyet tanınmıyor. Örnek olarak sizler ön lisansta dersi anatomi 1 ve anatomi 2 olarak iki dönemde aldınız. Ama tercih edeceğiniz lisans programında ilgili dersin adı sadece anatomi olarak geçiyorsa bu da yine inisiyatif olarak karşımıza gelen bir değişiklikle birlikte genel olarak muafiyetin verilmediği bir sistemle karşımıza geliyor. Bizler de yine tercih listelerini hazırladığımız öğrencilerde ders muafiyeti işlemlerini tamamlarken buradaki bölünmüş dersleri ders muafiyeti alacaksınız gibi öğrencilerimizle paylaşmıyoruz. Çünkü bu bölümde yine sizlere ikinci başlık altında belirtmiş olduğum gibi inisiyatif sistemiyle birlikte karşımıza geliyor. Bu noktada bizler risk almadan ilerliyoruz. Sizler de muafiyet işlemlerinizi gerçekleştirirken bölünmüş dersleri saymamanızı tavsiye ederim. Ders muafiyetini gerçekleştireceğimiz dönemler içerisinde dikkat edilmesi gereken bir diğer başlık ise dil farklılığının ortaya çıktığı durumlarda muafiyet elde edemiyorsunuz arkadaşlar. Örnek olarak sizin bitirdiğiniz ön lisans programının İngilizce olduğunu düşünelim. İngilizce bir programdan Türkçe bir programa geçerken sizlere deniliyor ki siz ön lisansta İngilizce almışsınız.
Bizim eğitimimiz Türkçe. Dolayısıyla muafiyet verilmez denilebiliyor. İkinci durumda ise siz Türkçe bir programı bitirdiniz. İngilizce bir programa geçiş yapacaksınız. Bu durumda da yine muafiyet alamayacağınız anlamına gelecektir sevgili arkadaşlar. Sadece zaman zaman belirli üniversiteler İngilizceden Türkçe'ye geçişte muafiyet tanındığı bir durumla karşı karşıya bizleri bıraktı. Ama bu durumda biraz şans gibi arkadaşlar. Açık konuşayım. Bazı yıl özellikle belirli vakıf üniversiteleri bu noktada imkan sağladığını söylüyor. Bu bilgiler sonrası ders muafiyeti işlemlerinde nasıl gerçekleştirebileceğinizi şimdi birlikte inceleyelim. Sevgili arkadaşlar, listemize baktığımızda bir tane Furkan var, bir tane Ahmet var. İkisi de İstanbul Üniversitesi'ni tercih edecekmiş. Belirli ders isimleri görüyoruz. Belirli kredi ve AKTS'ler karşımıza geliyor. Birinci durumdan bakalım. Furkan A dersi almış, Ahmet A dersi almış. İstanbul Üniversitesi'nde de yine bu dersin adı A dersi olarak karşımıza geliyor. Şimdi Furkan ilgili A dersini 4 kredi ve 6 AKTS olarak almış. İstanbul Üniversitesi'nde ise yine dersimizin 4 kredi ve 6 AKTS olarak karşımıza geldiğini görüyoruz. Demek ki biz burada şu yorumu yapacağız. Furkan kesinlikle A dersinden İstanbul Üniversitesi'nde muafiyet elde edebilir. Ahmet'in durumuna bakalım. Ahmet de yine A dersini almış. Kredisi 3 ama AKTS'si 6. İstanbul'a bakıyorum, kredi 4, AKTS 6. AKTS'ler denk olmasına rağmen kredide eksi 1 puanlık düşüş durumu olduğu için Ahmet bu durumda İstanbul Üniversitesi'nde bu dersten ders muafiyeti elde edemeyecektir anlamına gelecektir. Ve sizlere şunu tekrar söyleme gereği hissediyorum arkadaşlar. Videonun başında gösterdiğim üzere bu işlemleri gerçekleştirmeden önce ilgili derslerin ders benzerlik oranlarına bakılması kesinlikle gerekiyor. Ahmet'in ön lisansla almış olduğu A dersi %80 oranında İstanbul Üniversitesi'ne benzemesine rağmen bakın kredi AKTS tutarsızlığı olduğu için muafiyet yine alamadı. Buradaki benzerlik oranını saptamadan buradaki kredi ve AKTS işlemlerini gerçekleştirmeye zaten hiç başlamayın. İkinci örneğimize bakalım. Furkan B dersi almış, Ahmet A dersi almış. İstanbul Üniversitesi'nde de dersin adı A olarak karşımıza geliyor. Az önce sizlere bir şey paylaşmıştım. Demiştim ki ders isimleri farklı olduğu dönemde içerik aynı olsa bile inisiyatif durumu karşımıza gelebilir. Bakın Furkan'ın aldığı dersin adı B, içerikleri aynı. İstanbul Üniversitesi'nde dersin adı A. Furkan 3 kredi 4 AKTS almış. İstanbul Üniversitesi'ndeki karşılığı 2 kredi 4 AKTS. Bakın Furkan'ın kredisi buradaki bölüme göre yüksek. AKTS'si denk. Ama buradaki durum artık danışman hocanın inisiyatifine kalacak. Burada muafiyet verebilir, vermeye de bilir arkadaşlar.
Bir sürünceme, bir muğlaklık durumuyla birlikte Furkan'ın B dersi adına muafiyeti netleşecektir diyebiliriz. Ama bizler kendi hizmetlerimizde dediğimiz gibi bunları verilmiyormuş gibi sayarak ilerliyoruz. Çünkü inisiyatif demek muhtemelen zaten uğraşılmayacak demektir anlamına kamu işi içerisinde sıklıkla geliyor. Ahmet'in kredi ve AKTS'lerini incelediğimizde dersin adı A dersi, İstanbul Üniversitesi'ndeki karşılığı A dersi, Ahmet'in kredi 4, AKTS'si 4, İstanbul'da kredi 2, AKTS 4 olduğuna göre Ahmet burada kesinlikle ilgili dersten muafiyet alacaktır yorumunu rahatlıkla yapabiliriz. Üçüncü duruma baktığımızda Furkan'ın dersinin adı A, Ahmet'in dersinin adı A, İstanbul Üniversitesi'nde de yine derse karşılık gelen isim A olarak nitelendirilmiş. Furkan bu dersi 2 kredi 5 AKTS ile almış. İstanbul Üniversitesi'ndeki karşılığı 3'e 4. Yani Furkan'ın kredisi düşük ama AKTS'si İstanbul Üniversitesi'ne göre kıyasladığımızda daha yüksek. Sevgili arkadaşlar, bu durumda da yine muafiyet alamıyorsunuz. Muafiyet alabilmeniz için en kötü ihtimalle kredi ve AKTS'lerinizin denk olması gerekiyor. Sizin ön lisans programınızdaki kredi ve AKTS'leriniz yüksekse yine muaf olabiliyorsunuz. Ama düşüklük durumu mevcutsa burada muafiyet kesinlikle ortaya çıkmayacaktır. Ahmet'in durumunu incelediğimizde Ahmet'in kredisi 1, AKTS'si 4. Yine İstanbul Üniversitesi'ne göre kıyasladığımızda Ahmet de bu durumda muafiyet elde edememiş olacaktır arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, ders muafiyeti işlemlerinizi gerçekleştirebilmek amacıyla öncelikle sizlere paylaşmış olduğum buradaki başlıkları değerlendireceksiniz. Buradaki başlıkları onayladıktan sonra tercih edeceğiniz lisans programındaki derslere göre kıyaslamasını gerçekleştirerek ilerleyeceksiniz. Sevgili arkadaşlar, bu iş profesyonel anlamda yapıldığında minimum 8 ila 10 saat arasında sürüyor. Sizler muhtemelen bu işi amatör seviyede başlayacağınız için 3-4 günlük sürenizi alarak ders muafiyeti işlemlerini tamamlayabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Bu zamana kadar ön lisans bitirdiniz. Yani hayatınızdan aslında geçen 2 yıl var. DGS ile bir lisans programına geçerken buradaki 2 yılda saydırabildiğiniz dersleri ne kadar çok yüksek seviyede tutabilirseniz sizin için o oranda avantaj olacaktır. 2 artı 4 yıl okumak sizlere total anlamda 6 yıllık bir zamana mal olacak. Ama siz 2 yılın üzerine belki 2 yıl ya da 3 yıl içerisinde eğitim hayatınızı bitirirseniz neredeyse bir lisans programına denk bir süre içerisinde eğitim sürecinizi tamamlamış olacaksınız. Bu yüzden DGS süreci içerisinde ders muafiyeti işlemlerinizi kesinlikle gerçekleştirerek tercih sürecini buna göre koordine etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Sorularınızı yorum bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.